Herkese merhaba, ben Hatice Öner. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video paylaşmıyorum, lütfen kusura bakmayın. iki bin yirmi beş yılına girdikten sonra o motivasyonu bir türlü kendimde bulamadım. Bu sefer de böyle bir vlog olmayacak ama alışveriş sonrası bir video çekmek istedim. beş dakika önce dışarıdan geldim. Hatta ellerimi yıkadım, saçımı toparladım. Hemen kameranın karşısına oturdum. Inditex indiriminden aldıklarımı artık göstermek istiyorum. Çünkü bekle bekle nereye kadar? İlk defa böyle bir indirime denk geliyorum. Şöyle inditex indirimlerinde kargolar hiçbir zaman bu kadar yavaş olmazdı. Ürünler daha hızlı kargolanırdı. Bu sene ne var bilmiyorum. Kesinlikle kargolar çok yavaş geliyor. Şimdi bu part bir olsun. Bir de part ikisini paylaşacağım. Part ikide iki koli daha Zara'm var. Bir tane daha da pullandbear keten takım almıştım. Yine onlar var. Şimdi bunlardan bir başlayalım. En başına götüreyim sizi. Öncelikle bunları açmıştım. Instagram'dan takip edenleriniz bilir. Bunlarla başlayalım. Şöyle bir Zara'nın keten yeleğini aldım. Kodunu da göstereyim. Bu keten yeleğin geçen sene şortunu almıştım. Ee, bu sene indirime girince dedim yeleğini de alayım. Siyah rengi böyle yazın hani şort olarak falan giyiyorum ama böyle üstten giymeyi çok tercih etmiyorum aslında. Ama güzel bir fiyatı düşmüştü. Bunu hemen aldım. Fiyatını hatırlamıyorum. dört yüz elli lira falandı. Yine bakarsınız. Şunu giydim arkadaşlar direkt. Stradivarius'un uzun astarlı trench coat'u. Bunun kodunu gösteremeyeceğim. Çünkü bana geldiğinde de zaten etiketli gelmemişti. Kutuyu açtığımda da e, yoktu. Şurada barkoduna bakıyorum. Bulursam barkodunu göstereyim. Odakladı mı? Odaklamıştır artık. Ya zaten Stradivarius'a astarlı trench coat yazdığınızda direkt bu çıkıyor. iki bin beş yüz mü üç bin mi öyle bir fiyatı vardı. dokuz yüz elli liraya düştü. dokuz yüz elli liraya düşünce rengine falan bakmaksızın aldım. Aldıktan sonra da kalıbı oversize. Hani bir emin olamadım aslında ama çok şık duruyor kesinlikle. Herkes bir beden küçük alın demiş. Bence kesinlikle bir beden küçük almayın. Bir beden küçük alırsanız kolları kısa gelecektir. Ben normal minyon yapıda bir insanım. Ee, bana ki kolları tam geldi. Ee, başkalarını düşünemiyorum bile ama gerçekten şey, kalitesi, kumaşı çok iyi. Ben sadece bu rengini değil de yani haki rengini değil de bej tonlarındaki e, bu sarımtırak olan bildiğimiz standart e, trench coat rengini istiyordum. O yoktu. Mecbur bunu aldım. Ve o beni düşündürmüştü ama fiyatına gelince yani hiç iade etmeye değmeyeceği için direkt aldım, kullanmaya başladım ve iyi ki de almışım diyorum. Şöyle bir mango kargom var. Mango'dan geçen sefer bir vlogda göstermiştim. Bir çanta almıştım. Ee, izleyenleriniz varsa hatırlamıştır. Defolu gelmişti çantam. O çantadan artık yok. O zaman da o çantanın değişimini sağlayamadılar. Ee, yine böyle lifli bir çanta aldım. Hemen onu göstereyim. Çantamız bu. Şu hışır hışır sesi gelmesin. Bunu da şöyle bir kodunu göstereyim.
Yazın zaten söylemiştim, ben şöyle kahverengi ve böyle hasır tonlarını kullanmayı çok seviyorum. Yazın en çok ve tek diyebilirim kullandığım bunlar. Bu çantada yazın bütün kombinlerime uyacaktır. Zaten şöyle bir tane e, şu şıpıdık terlikler var ya, şıpıdık şıpıdık incecik olan. Ben onlara şıpıdık terlik diyorum. Adını bilmiyorum. Düz sandalet terliğimle aynı renk. Çok güzel kombinleyeceğimi düşünüyorum. Bu çantanın bir büyüğü vardı, bir de küçüğü vardı. Şöyle göstereyim. Bunun e, şöyle duruyor. Tamam. Bir büyüğü e, bana çok büyük gelmişti. Geçen sene ben bu çantaları mağazada denemiştim zaten. iki bin beş yüz lira falandı. Bu sefer indirimde, gerçi yazın indirimde de bir ara denk gelmişti, almamıştım. İşte indirime denk gelince aldım. Bu çantayı bin liraya aldım. Kesinlikle çok severek kullanacağım. Şimdi Pull and Bear'a geçelim. Pull and Bear'den esas beklediğim kargo gelmedi. Pull and Bear'den yine alt üst keten bir takım aldım. Zaten yaz geliyor. Yazlık alışveriş yaptım genel olarak. Ve yazın keten, keten aşığı bir insanım yani. Keten olsun ne olursa olsun hiç önemli değil. Kesinlikle keten bulduğum parçaları alıyorum. Gardırobumda bulunduruyorum. Şöyle bir tane askılımız var. yüz doksan liraya almışım. Şöyle kodu artık bulursunuz diye düşünüyorum. Ben sadece bunu çizgilerini siyah zannediyordum. Çizgileri lacivertmiş. Daha iyi oldu aslında. S B'den otuz altı. Böyle dediğim gibi bir askılı halter yaka. Şöyle bir e, oversize yine keten gömlek. Bu erkek. Bunu eşime aldım. Bunu da yine bir önce bir kodunu göstereyim. Bunu geçen sene bebe mavisini almıştık eşime. Ben çok yakıştırdım ona. Çok güzel duruyor. Bu sene de şu rengi beyazını alalım dedim. Ee, bu gömlek için de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Biz kadınların alışverişleri her zaman göze batıyor. Asla çok alışveriş yapmıyoruz. Sadece <laughs> bence alışverişlerimiz göze batıyor. Neyse. Yani eşim bu videoyu artık izler mi izlemez mi bilmiyorum. İzlerse de yapacak bir şey yok zaten. Ama ben e, bu tarz alışverişler yaptığımda eşime de kesinlikle bir şey ekliyorum. Neden? Çünkü aa, kargoyu açıyordu. İçinden de bak sana da bunu aldım deyince hani şu on parça aldıysam sekizini pas geçiyoruz gibi bir şey oluyor. <laughs> İki parça kalıyor. Şöyle bir tane daha Zara. Ee, şöyle söyleyeyim, bu Zara, şu ses bitsin öyle konuşayım yoksa gürültü çıkıyor. Ee, iki parça şeklinde gönderdiler şu anki Zara'mı. Zara'dan toplam üç alışveriş yaptım. Bu şu anki birincisi, iki parça şeklinde göndermişler. Bir tanesi kargoda, yarın gelir diye şey yapıyorum ama beklemek istemedim. Ya da bilmiyorum, videoyu editlersem gelirse eklerim. Ee, bir de bir sonraki var. En son verdim artık üçüncü indirimden. O henüz e, kargoya verilmedi. Kızım için şöyle bir e, askılı aldım.
Bu da dört yüz on lira yazıyor ama ben bunu yüz elli liraya mı ne aldım? Şu Q R koddan bulabilirseniz bulun. Şöyle kendim için bir tane tişört aldım. Crop. Ee, bu büyük ihtimal denemedim. Böyle tam değil de bana bir tık bol olacakmış gibi duruyor ama neyse ne, hiç önemli değil. İade etmeyeceğim yani. yüz elli liraya mı? iki yüz lira. yüz doksana aldım bunu, pardon. Şimdi en son olarak da şöyle bir Zara'dan kolimiz var. Bunda da genel olarak kızıma aldığım şeyler var. Şöyle bir şort etek arkadaşlar. Ben bunu yedi yaş almışım. Zara'nın zaten bir tık kalıpları küçük oluyor. Hem büyük aldım hem de yani büyük aldım olmadı, hiç sorun değil. Bir sonraki seneye giyer. Şöyle bir şort etek. Bunu göstereyim. beş yüz elli lira yazıyor ama ben bunu beş yüz elliye almadım ya. Daha ucuz aldım sanki. üç yüz elliye aldım ben bunu, evet. Aynen. Şort etek ve çok güzelmiş. Şunu göstereyim. Bunun içine şöyle söyleyeyim. Üçüncü Zara kargomda bunun üstünü buldum bu sefer. Ona ekledim. Şöyle bir şort. Birebir aynı desenin üstü de var. İşte o gelecek. Onu bekliyoruz. Bunda da beş yüz elli yazıyor ama bunu üç yüz elliye falan aldım. Bunun da kodu böyle. Okundu mu? Bunda e, yedi yaş almışım. Hep büyük alıyorum dediğim gibi ben bunları. Zaten anca oluyor. Zara'nın bir tık bence kalıpları çocuklarda küçük oluyor. Büyük olursa da sorun değil. Böyle bir tane beyaz şort almışım. Bu da yine yedi yaş. Kodunu göstereyim. Şöyle bu direkt şort ve çok güzel, yumuşacık. Bunu da beğendim. Yani kızımın yazlık alışverişini yapmış olduk. Şu, ya bu tişörtleri çok beğendim. Şu hava alabilen hem pamuk hem de şu delikli olan bir şeydi bu kumaşın adı ama unuttum. Bir jakar değil, bir şeydi. Neyse. Bu da dört yüz on yazıyor. Bunu da yüz, bunu yüz elli liraya aldım arkadaşlar bunu. Bunların kalıbı bence küçük. altı yedi yaş aldım ama küçük. Sömestr tatilindeyiz. Kızım evde. İçeride oyun oynuyor. Biraz sesi geliyor. Lütfen kusura bakmayın. Şöyle bir tane daha şort aldım kızım için. Bunu da yedi yaş almışım. Bunun kalıpları güzel. İlay beş yaşında şu an. Ağustos'ta altı yaşına girecek. Ona rağmen yedi aldım. Anca olur bence bunlar. Bu da dört yüz elli lira yazıyor ama kaça aldım hatırlamıyorum. Arkadaşlar bir de bunların hala daha bedenleri var bazılarının. Girip girip kontrol etmek lazım. Bazıları iade ediyor. Gidip bence mutlaka bakın. bir, iki, üç şort. Bir şort etek almışız şimdilik. Şurada da bir şort var. Ee, şunun kumaşı çok güzel. Yumuşacık. Bu da düşe düşe bir sürü etiket var. Yine yedi yaş almışım.
Bunu da herhalde üç yüz elli liraya aldım. Şöyle bir ipi var. İpi bence çok ne alaka ama kumaşını anlatamam size. O kadar güzel ki yumuşacık. İçi lastikli. Şu diğerlerinde lastik var mıydı? Çocuklarda genel oluyor. Bunda da varmış. Şunun zaten beli lastikliydi. Bunda yok. Bir de şuna bakayım. Hepsinde lastik var arkadaşlar. Şu içten boy ayarlama var ya. Yani bunu yedi yaş değil sekiz yaş bile alsam bence olurmuş. Bu da böyle. Şunun kumaşı çok güzel. Bunu kesinlikle bakabilirsiniz. Şöyle bir askılı, çok güzel, böyle fistolu mistolu, aşırı kaliteli. Bu belki bir tık büyük olabilir böyle üzerine giymeden ya da tam olur ya. Çok anlamıyorum ama güzelmiş arkadaşlar. Bu da yedi yaş aldım. beş yüz doksan yazıyor ama beş yüz doksan değil, daha uygun bir fiyata aldım. Son olarak da hepsini açtık mı? Açtık. Bu da benim kendime aldığım. Şöyle bir kısa leopar elbise aldım. S B'den aldım ama umarım olur ya. Sanki X S mi almam lazımdı acaba? Neyse. Bakalım şöyle. Ben bu elbiseyi sekiz yüz elli yazıyor şu an. Yok. Ben bu elbiseyi yedi yüz elliye mi ne aldım? Sonra bu elbise beş yüz elliye düştü. Aynısından tekrar sipariş ettim. O ikinci Zara kargomda şu an yolda olan kargoda. Artık dedim ben iade ederim o yüksek fiyatlı olanını. Bu da böyle. Yani güzelmiş. İşte boydan nasıl olur? Boy neyse de şu üst kısmına çok emin olamadım. Bir gidip denemem lazım. Ee, bol olmazsa iade etmem. Leopar'ı zaten çok seviyorum. Leopar aşığı bir insanım. Aldıklarım böyleydi arkadaşlar. Gelecek olan iki tane daha böyle Zara kargom var. Bir tane de Pull and Bear var. Bir tane de Temu kargom var. Temu'dan da yine bir tane ürüne ihtiyacım vardı her zamanki gibi. O ürünü almışken yanına eklemelerini yaparak sipariş verdim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala daha kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bay bay.